Kurban Bayramı'nda birçok kişi kestiği kurbanın etini sucuk olarak değerlendiriyor. Kahvaltıların vazgeçilmezi olan sucuk içini yapmak için alışverişlerini tamamlayan vatandaşlar evde kurban etleriyle sucuk içlerini hazırlıyor. Sucuk ustaları havaların sıcak olduğundan dolayı etin riskli bir hal aldığını söyleyerek vatandaşları uyardı.
Sucuk içinde özellikle bunun bir yağ oranı var. Yani tamamen örneğin etin hani genelde onu kasaba bırakmasını tavsiye ederim. Çünkü yağ oranını haliyle evde biraz ayarlaması zor olur. Özellikle küçük başta kuzu etinde yağ oranı dengesiz olduğu için haliyle yani bunu kasaptan veya yağsız et alacaksınız. Sadece kuzu eti olduğu zaman da sucuk olmaz. Yani bizim kusma dediğimiz aşırı yağlı olduğunda sucuk artık patlamaya başlar. Sadece kuzu eti de olmaz. Yani mecburen dana etiyle karıştıracaksınız. Yağ oranını dengelemek için de bence tercih edeceğiniz kasap olmalı. Ya şimdi genelde örneğin hani eti en son aşamasında, yani işiniz bitti, kalan etten çıkan parçalarla veya yemeğe kıymaya kullanamayacağınız parçaları sucuk yapmak istiyorsanız onun da illaki hani buzluğa atıyorsanız bu buzluğa atma sürecinde de örneğin 15 gün bir ay sonra sucuk yaptırmak istediniz. Onu da direkt olarak hemen ne bileyim sıcak bir ortamda veya suyun içerisine koyup çözdürmek yerine bunu da yine dolapta 2 günde 3 günde yani artı derecede yavaş yavaş çözülüp o şekilde sucuk yapmasını tercih ederiz. Tavsiye ediyoruz. Çünkü diğer türlü yaptığınızda sucuk belli bir zaman sonra ekşimeye başlar. Yani suyla çözdürmek istersiniz veya sıcak bir yere koyup öyle hemen çözülsün yaptırayım isterseniz o da olmaz. Yani yavaş artı 2'de artı 3 derecede yavaş yavaş çözülüp o şekilde sucuk yapmanızı tavsiye ediyoruz onda.